Evet arkadaşlar, şimdiki başlığımızda tekrarlı permütasyon. Bu ne demektir bir bakalım. N tane farklı elemanın n1 tanesi aynı, n2 tanesi aynı, işte nokta nokta nr tanesi aynı iken işte bu n1 tanenin, n2 tanenin, nr tanenin toplamı neye eşit olacak? Çünkü n tane farklı eleman vardı. Bu n tane farklı elemanın sıralanışını arkadaşlar n faktöriyel bölü o tekrar eden sayıların faktöriyellerinin çarpımı şeklinde buluyormuşuz. Gelelim şu örneğimize. Kaynana kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek 7 harfli anlamlı ya da anlamsız kaç kelime yazılabilir? Şimdi bir kere 7 harfli yazacağım için 7'sini de kullanacağım. 7 faktöriyel var bir kere. Evet. Şimdi burada bakıyorum. A harfi 3 kere tekrar etmiş arkadaşlar. Tekrar edenleri tekrar ettiği sayısının faktöriyeli kadar aşağıya bölü şeklinde yazıyordum. Bakıyorum N harfleri 2 kere tekrar etmiş. O zaman buraya da 2 faktöriyeli yazmış olacağım arkadaşlar. 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel bunun cevabı olmuş olacak. A şıkkı. Aynı soru için N ile başlayan kaç farklı kelime yazılabilir? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 idi. Ama biz bunu N ile başlatacağız. Yani bir tane burada kullandık. Yani N devre dışı kaldı. O zaman geriye şu 6 yer için 6 harfi 6 faktöriyel şekilde kullanırım. Bakıyorum burada N'nin biri gittiği için N artık tekrar etmeyecek. Çünkü N kullanıldı. Ama A'lar 3 tane var ve 3 tane tekrar ettiği için 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel bunun cevabı olmuş olacak. N ile başlayıp 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. N ile başlayıp Y ile biten kaç farklı kelime yazılabilir? O zaman Y'yi de kullandığımız için N ve Y'yi kapattık. Geriye kalan 5 harfi burada kullanacağım. 5 faktöriyel şekilde dizilirler. N'nin biri kullanıldığı için bir tane N kaldığı için onda tekrarlı durum olmayacak ama 3 tane A olduğu için 3 faktöriyelle bunu bölmüş olacağız arkadaşlar. N ile başlayıp Y ile biten kaç farklı kelime yazılabilir? Bu onun aynı Y ile biten, bitmeyen diyelim arkadaşlar. Bitmeyen kaç farklı kelime yazılabilir arkadaşlar? O zaman ben N ile başlayan tüm kelimelerden, N ile başlayan tüm kelimeler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. N ile başlayan tüm kelimeler kaç taneydi? 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyeldi. N ile başlayıp Y ile bitenler, yani 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Y ile bitenler. Bunlar kaç taneydi arkadaşlar? Bu da 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyeldi. N ile başlayanlardan N ile başlayıp Y ile bitenleri çıkarttığım zaman geriye N ile başlayıp Y ile bitmeyenler kalmış olacak. Yani 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyelden 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyele çıkarttığımız zaman N ile başlayıp Y ile bitmeyenlerin sayısını bulmuş olacağız.
K harfinin Y harfinin hemen sağında olduğu. K harfi Y harfinin hemen sağında olacaksa bunlar hep birlikte gezecek demektir. Geriye hangi harfler kaldı? 2 tane N harfi kaldı. 3 tane A harfi kaldı arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 bunlar kaldı. Bu şekilde kaç tane kelime yazabiliriz? Şimdi artık Y ve K'yı, yani şunu tek harf olarak düşüneceğim. Ve bunlar yer değiştiremeyecekler. Çünkü K, Y'nin hemen sağında olması gerekiyor. O zaman 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane harfimiz var. 6 faktöriyel. Bunlardan N'ler 2 kere tekrar ettiği için 2 faktöriyel. Çarpı A'lar da 3 tane tekrar ettiği için 3 faktöriyel. Ben bu ifadeyi yine söylüyorum, 2 ile çarpmayacağım. Çünkü bunlar yer değişikliği yapmamaları gerekiyor. Evet. Geldik bir başka örneğimiz arkadaşlar. Bu sayıdaki rakamların yerleri değiştirerek birbirinden farklı kaç doğal sayı yazılabilir? Tabii bakıyoruz 3, 5, 6 tane sayı var burada. 6 faktöriyel. 2'ler 3 kere tekrar ettiği için 3 faktöriyel. 3'ler de 2 kere tekrar ettiği için 3 faktöriyelle bölmüş oluyorum. Ve yazabileceğimiz doğal sayıları bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Evet. Rakamların yerleri birbirinden farklı kaç? Evet, farklı sayı yazılabilir bulduk. Bu sayıdaki rakamların yerleri değiştirilerek birbirinden farklı 5 basamaklı. Arkadaşlar burada birbirinden farklı 2, 4, 6 basamaklı olması gerekiyor burada da. 6 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir dediğimiz zaman bunu yazmış olacağız arkadaşlar. Bu sayıdaki rakamların yerleri değiştirilerek birbirinden farklı 7 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir diyor. Şimdi normalde sıfırların başa gelmemesi gerekiyor ama biz gelse, yani 7 rakamın 7'sinde başa geldiğini düşünsek 7 faktöriyel şekilde yazarım. Burada birler 3 kere tekrar etmiş 3 faktöriyel, 2'ler 2 kere tekrar etmiş 2 faktöriyel, sıfırlar 2 kere tekrar etmiş 2 faktöriyel. Ama bu yazabileceğim tüm sayı, tüm 7 basamaklı sıfırların da başta olduğu 7 basamaklı sayılar. Yalnız biz biliyoruz ki bu sıfırlar başa gelirse 7 basamaklı olmaz. O zaman bu 7 tane rakamın 5 tanesi, yani 7'de 5'i bizim 7 basamaklı sayımızı oluşturacak demektir. Bu 7 sayının 5 tanesi başa gelebileceğinden dolayı 7 rakamın 5 tanesini alırım. 7'de 5'i 7 basamaklı sayıyı oluşturmuş olur arkadaşlar. Peki bu şekilde 7 basamaklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? 1, 2, şöyle yapalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 basamaklı yazacağız ve tek doğal sayı yazacağız. Tek doğal sayı yazacağımız için burada 1'i kullanacağız demektir arkadaşlar. 1 diskalifiye oldu. Geriye kalan 6 tane rakamla, sıfırlar da var tabii ki. 6 faktöriyel şekilde bunları buraya sıraladım. Burada birler 2 kere tekrar etti. 1'in bir tanesini kullandığımdan dolayı. İkiler 2 kere tekrar ediyor. Arkadaşlar sıfırlar da 2 kere tekrar ediyor. Ama bu 6 rakamın Burada 6 tane 1'i kullandığımız için gitti. 6 rakamın 4 tanesi arkadaşlar başa gelebilir. Yani 6'da 4'ü 7 basamaklı sayı haline bize getirmiş olur. Aksi takdirde bu sıfırların başa geldiklerinden 7 basamaklı sayı olmaz. Evet, gelelim bir başka soruya. Taraftar kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek A harfi ile başlayan T harfi ile bitmeyen kaç farklı anlamlı ya da anlamsız kaç farklı kelime yazılabilir? O zaman bunu da şöyle yapabiliriz. T harfi ile başlayanlardan, A harfi ile başlayanlardan A harfi ile başlayıp T ile bitenleri çıkartırsak. Yani A ile başlayan tüm sayılardan neyi çıkartacağız arkadaşlar? A ile başlayıp T ile bitenleri çıkarttığımız takdirde A ile başlayıp T ile bitmeyen anlamlı ya da anlamsız kelimeler kalır. Şimdi A ile başlayanlara bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A'yı buraya koyduk. Evet arkadaşlar, geriye 7 tane yerimiz kaldı. 7 tane de harfimiz var. A'nın biri diskalifiye oldu. O zaman 7 faktöriyel bölü. Bakıyorum A'lar 2 kere tekrar etti. Bunu diskalifiye ettiğimizden dolayı. Başka tekrar eden R harfleri var 2 kere. T harfleri var 2 kere. Arkadaşlar bu kadar A ile başlayan kelime yazılabilirmiş. Bundan neyi çıkartacağız? A ile başlayıp T ile bitenleri. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. A ile başlayıp T ile bitenleri. Dolayısıyla T'nin birini diskalifiye etmiş olduk. Özdeş olduklarından dolayı hangisini diskalifiye ettiğimiz önemli değil arkadaşlar. Geriye 5, 6 yer kaldı. Bu 6 tane yeri 6 harfi 6 faktöriyel şekilde sıralarım. A'lar burada 2 kere tekrar ettiği için 2 faktöriyele bölüyorum. Çarpı başka tekrar eden R harfleri var. 2 kere tekrar etmiş bölüyorum. T'ler tekrar etmiyor arkadaşlar. T'nin birini kullandığım için bir tane kaldı. A'nın da birini kullandığım için onu 2 şeklinde yazmıştım arkadaşlar. Bakıyorum başka tekrar eden de harfimiz kalmamış. O zaman A ile başlayan tüm sayılardan A ile başlayıp T ile bitenleri çıkarttığımız zaman da cevaba ulaşmış oluyoruz arkadaşlar. Özdeş 3 siyah, 2 kırmızı, 3 mor bilye yan yana kaç farklı şekilde sıralanırlar? Şimdi elimizde 3, 5, 8 tane bilye var arkadaşlar. Bu 8 bilyeyi 8 faktöriyel şekilde sıralarım. Ama 3 tane özdeş siyahın sıralanması, yerlerin değişikliği aynı olduklarından dolayı yani ben bunu siyah, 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 işte kırmızı, kırmızı ve mor, mor, mor olarak düşünsem 8 harf var. Bu S'ler 3 kere tekrar ettiği için 3 faktöriyele bölüyorum. Kırmızılar 2 kere tekrar ettiği için 2 faktöriyele bölüyorum. Morlar da 3 kere tekrar ettiği için 3 faktöriyele bölüyorum ve sıralanmış şeklini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Mor bilyelerin birbirinden ayrılmaması şartıyla kaç şekilde sıralama yapabiliriz? O zaman biz burada mor bilyelerin hepsini tek bilyeymiş gibi düşüneceğiz arkadaşlar. 3, 4, 5, 6 bilyemiz varmış gibi hareket ediyoruz.
Burada sarı, siyahlar 3 kere tekrar ettiği için 3 faktöriyele, kırmızılar 2 kere tekrar ettiği için 2 faktöriyele bölüyorum. Bunların hepsini tek bilye kabul ettiğim için bunları faktöriyel olarak bölmüyorum. Kendi içlerinde yer değişseler bile görüntülerin aynı olacağından dolayı ben bunu 3 faktöriyelle de çarpmıyorum. Dolayısıyla cevabımız da 6 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel olmuş oluyor arkadaşlar. Yeni bir soruyla karşınızdayız yine. Yukarıdaki büyük kare 16 eş kareye bölünmüş ve A noktasından harekete başlayan bir hareketli sadece sağa ve ya yukarıya doğru hareket ederek B noktasına gidecekmiş. Yani sola ve aşağıya gitmeyecek. A'dan B'ye kaç farklı şekilde gidilebilir? A'dan B'ye hangi yolu kullanırsa kullansın arkadaşlar. Bir kere 1, 2, 3, 4 defa doğuya gitmek zorunda. Doğu, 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 doğu. Ve 1, 2, 3, 4 şekilde de kuzeye doğru gitmek zorunda. Yani isterse şuradaki yolu şöyle kullansın, isterse buradan gelsin, bu şekilde gitsin. Ama her şekilde 4 kere doğu, 4 kere de kuzey yapacak. O zaman A'dan B'ye gidebilmesi için 8 yol gidecek. Bu 8 yolun 4'ü gördüğünüz gibi özdeş. Yani doğu, doğu, doğu. O zaman tekrarlı 4 faktöriyel. Kuzeye gidenler de tekrarlı olduğu için 4 faktöriyel. A'dan B'ye bu kadar farklı şekilde gidebiliyormuş arkadaşlar. C noktasına uğramak şartıyla şimdi gelelim B şıkkımıza. B şıkkında diyor ki A'dan önce C'ye uğrayacak diyor. Ondan sonra B'ye kaç şekilde gidebilir diyor. Önce C'ye getirelim. C'ye gitmesi için bir kere doğu arkadaşlar, iki kere kuzey yapması lazım. C için bir kere doğu, iki kere kuzey yapması gerekiyor. Ve birbirine bağlı olduğu için arkadaşlar C'den de B'ye gidebilmesi için 1, 2, 3 kere doğu, 2 kere kuzey yapması gerekiyor. 3 kere doğu, 2 kere de kuzey gitmesi gerekiyor. Şimdi bunların işlemlerini yapalım. Bakın burada 3 hareket var. 3 şekilde hareket edecek. 2 tanesi aynı olduğu için aynılara bölüyoruz. Burada da 1, 2, 3, 4, 5 hareket var. Bunlardan D'ler 3 kere tekrar etmiş. K'lar da 2 kere tekrar etmiş. O zaman bu kadar arkadaşlar farklı şekilde ne yapabilir? 5 faktöriyel bölü 4 şekilde arkadaşlar A'dan B'ye gidebilir. C noktasına uğramamak şartıyla A'dan B'ye kaç şekilde gidebilir? O zaman A'dan B'ye gidebileceği tüm durumlardan yani 8 faktöriyel bölü 4 faktöriyel çarpı 4 faktöriyelden A'dan C'ye uğrayarak gittiği şu bulduğumuz ifadeyi çıkarttığımız zaman geriye A'dan C'ye uğramadan gittiği yollar kalmış oluyor arkadaşlar. Gelelim D şıkkına ve en güzel soruya. Burada bize diyor ki DE yolunu kullanmamak şartıyla. O zaman biz şöyle diyelim. DE diye bir yol yok burada. Arkadaşlar bunu farklı bir metotla yapacağız.
Şimdi A noktasından buraya bir şekilde gelir. Buraya da bir şekilde, buraya da bir şekilde, buraya da bir şekilde gelir. A noktasından yukarıya bir şekilde gelebilir. Çünkü geriye dönmek yok. Yani şu şekilde gelemiyor. Buraya da bir şekilde, <clears throat> buraya da bir şekilde gelebiliyor arkadaşlar. Peki şu noktaya, yani buraya bu ikisinin toplamı kadar 2 şekilde, buraya 3 şekilde gelebiliyor. Buraya 4 şekilde arkadaşlar, buraya da 5 farklı şekilde geliş var. <clears throat> Peki A'dan şu C dediğimiz noktaya kaç şekilde gelebilir? 2 artı 1, 3 farklı şekilde. Bunları çapraz olarak topluyoruz dikkat ederseniz. D noktasına 6 şekilde, buraya 4 şekilde, 4 artı 1 buraya da 5 farklı şekilde gelebiliyor. Şunları çapraz topladığımız zaman buraya 10 farklı şekilde geliyor. Bakın dikkat edin, çapraz toplamları hep ne yapıyoruz? Buraya diğer köşeye yazmış oluyoruz arkadaşlar. Şimdi bakıyorum bu E noktasına kaç şekilde gelebilir? E noktasına buralardan gelemez. Yine bu 4 şekilde gelmek zorunda. Şuradan da geriye dönüş yapamaz. Gelelim şuradaki noktaya kaç şekilde gelebilir? Arkadaşlar buradaki noktaya 10 şekilde buradan buraya gelebilir. 4 de buradan geliş yapabilir. O zaman buraya 14 farklı şekilde geliş yapabilir. Ya da şunu çapraz toplayıp buraya yazabilirdiniz. Şimdi bakıyoruz 5 artı 4 9 farklı şekilde buraya gelebiliyor. 9 artı 14 23 farklı şekilde buraya gelebiliyor. 14 artı 15 29 farklı şekilde buraya gelebiliyor. Ve B noktasına 29 artı 23 52 farklı şekilde DE yolunu kullanmadan B noktasına gelebiliyormuş arkadaşlar. Evet. Geldik bir başka soruya. Birbirinden farklı 5 madeni para atıldığında ikisi tura, üçü de yazı gelmektedir. Yani yazı ikisinin tura, üçünün de yazı gelebileceği kaç farklı durum vardır? Arkadaşlar bunu da yine permütasyonla, tekrarlı permütasyonla yapabiliriz. 5 faktöriyel bölü turalar 2 kere gelmiş tekrar etmiş. Yazılar 3 kere gelmiş tekrar etmiş. Bu şekilde bulabiliriz. En az 4'ünün tura gelebileceği kaç farklı durum vardır arkadaşlar? En az 4'ünün tura gelebileceği dediği zaman ya 4'ü de tura gelir. Dolayısıyla çünkü 5 madeni para atılır, biri yazı gelir ya da arkadaşlar ne olur? 5'i de tura gelebilir. İki farklı durum var. Bunları ayrı ayrı bulup toplayacağız. Burayı 5 faktöriyel bölü 4 faktöriyel şekilde yazabiliriz arkadaşlar. Bu da 5 çıkar. Şurası da 5 faktöriyel bölü 5 faktöriyeldir. Yani tek durum var. Hepsinin tura geleceği tek durum var. Bu da 1'dir. O zaman en az 4'ünün tura geldiği 5 artı 1'den 6 farklı durum vardır. En çok 4'ünün yazı gelebileceği. O zaman şöyle diyelim. Tüm durumlardan arkadaşlar Neyi çıkartalım? En çok 4'ü yazı gelebileceği için hepsinin yazı geldiğini, hepsinin yazı geldiği durumu çıkartırsak geriye en çok 4'ünün yazı geldiği durumlar kalmış olur. Tüm durumlar nedir arkadaşlar? 5 madeni para atıldığı zaman 2 üzeri 5 tane durum vardır arkadaşlar. Yani paranın üzerine, 2'nin üzerine. Çünkü bir madeni para için kaç durum var? Yazı tura 2 durum vardır arkadaşlar. 5 madeni para için 1, 2, 3, 4, 5. Bir madeni para için 2 durum var. İkincisi için de 2 durum var. Üçüncüsü için de, dördüncüsü için de, beşincisinde. O zaman 5 madeni para için 2 üzeri 5 farklı durum vardır. Hepsinin yazı geldiği arkadaşlar tek durum vardır. Yani hepsinin biz ne gelmesini istiyoruz? Yazı, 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 yazı gelmesini istiyoruz. Bunun da gelebileceği tek durum vardır. O zaman 32 eksi 1'den 31 farklı şekilde en çok 4'ünün yazı geleceği durum olmuş oluyor arkadaşlar. Evet. Kardeşlik kelimesinin harfleri rastgele yer değiştirilerek oluşturulan birbirinden farklı anlamlı ya da anlamsız kelimelerin kaç tanesinde sesli harfler, yani hangileri? A, E ve İ harfleri soldan sağa doğru alfabetik sırayla okunur. <clears throat> O zaman biz buraya sesli harfleri şöyle sırayla, alfabetik sırayla yazacakmışız. Geride elimizde hangi harfler kaldı? Arkadaşlar elimizde K harfi kaldı, R harfi kaldı, D, Ş, L ve K harfi kalmış oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi burada şöyle yapacağız arkadaşlar bu soruda da. Şimdi K harfinin, yani şu K harfinin gelebileceği kaç farklı yer vardır? Şimdi bakıyorum 1, 2, 3, 4 yere bu K harfi gelebilir. Evet arkadaşlar, o zaman K harfinin gelebileceği kaç yer vardır diyoruz? 4 yer vardır. Mesela K harfini biz burada kullanmış olsak. <clears throat> K'yı buraya kullandık. Geride R harfi var arkadaşlar. Şimdi bu R harfinin gelebileceği, bakın 1, 2, 3, 4 ve 5 yer oluştu. Bu R'nin yerleştirilebileceği 5 tane yer var arkadaşlar. Geldik D harfine. Arkadaşlar D harfinin gelebileceği, biz buraya R'yi yerleştirelim. R'yi mesela atıyorum. Şuraya R harfini yerleştirsek. Şimdi D harfinin gelebileceği, bakın şurası, şurası yine A, E, I'yi bozmuyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6 yer var. Demek ki biz bunu sırayla götürecek olsak D harfi 6, Ş harfi için D'yi buraya yerleştirdiğim zaman 7, L harfi için L'yi buraya yerleştirdiğimiz zaman 8. Tekrar biz buraya K harfini yerleştiriyoruz. Bir yer daha olacak çünkü K harfi. Buraya 9 yazmış olacağız arkadaşlar. O zaman şöyle diyebiliriz. <clears throat> Yani 4, 5, 6, 7, 8, 9 yer vardır diyebiliriz. Ama burada küçücük bir fark var.
K harfi bu ikisi iki kere tekrar ettiği için arkadaşlar biz burada 2 faktöriyele bunu bölmüş olacağız arkadaşlar. Cevabımız da ne olmuş olacak? Aslında burası 9 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Çünkü 9 faktöriyel 3 faktöriyel versek 4, 5, 6, 7, 8 kalacak. 9 olacak. Bir de yanında 2 faktöriyel vardı. Çünkü K'ların yerleri tekrar ettiği için iki kere onu da aşağıya yazmış oluyoruz. Evet, bir başka örneğimiz arkadaşlar. X, Y, Z sayıları nasıl sayılar? Pozitif tam sayılar. Çarpımları da 27 olacak şekilde pozitif tam sayılarmış. O zaman biz şöyle düşünelim. Çarpımları 27 yapan hangi sayılar var? X çarpı Y çarpı Z'yi 27 bulmak istiyoruz arkadaşlar. 1, 1, 27. Bunların çarpımı 27 yapar arkadaşlar. Peki başka? 1, 3, 9'un çarpımı 27 yapar. Başka arkadaşlar? 3, 3, 3'ün çarpımı 27 yapar. Başka çarpımları 27 yapan ne var arkadaşlar? Başka çarpımları 27 yapan sayılar yok arkadaşlar. Ama bunların yerlerini değiştirebiliriz. Yani x1, y1 olmak zorunda değil. X27, y1, z'de 1 olabilir arkadaşlar. <clears throat> O zaman ne yapacağım ben bunu? 3 faktöriyel bölü tekrar ettiği kadarı bölüyorum. 2 faktöriyel. Bu birincisi. Yani buradan 3 geldi. İkincisi için arkadaşlar bunların üçü de farklı olduğu için sıralamaları yer değiştirecek. Yani x1 değil x3 olabilir. İşte y9 olabilir. Bunlar 3 faktöriyel şekilde sıralanacaklar demektir. 6. Gelelim bunun yani x'in 3, y'nin 3, z'nin 3 olduğu tek durum var zaten burada. Buradan da bir tane çıkmış olacak. O zaman bunları topladığımız zaman farklı farklı durumlar. Bu şekilde x, y, z üçlüsünü yazabileceğimiz 10 farklı üçlü vardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da yukarıda T harfinden başlayıp sondaki E harfine kadar diyor. Komşu harfleri izleyerek Türkiye kelimesi oluşturulacak. Bu işlem kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Yani Türkiye kelimesini kaç değişik şekilde okuyabiliriz aslında söylüyor. T harfini bir kere okuyoruz. T'yü bakın arkadaşlar bir bu tarafa bir de bu tarafa şeklinde. Tür yine bir şekilde tür buraya gelecek şekilde. Şöyle tür iki kere olmaz. Türkiye okuyacağız çünkü. Türk bu şekilde bir, bir de burada Türk kelimesini okumuş olduk. Ama tü kelimesi bakın iki şekilde okunuyor. Bir böyle bir de böyle. Tür kelimesi ise arkadaşlar üç farklı şekilde. Bunun kolayı şu ikisini topluyor buraya yazıyorsunuz. İkisini toplayıp buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Türk kelimesini yine bu ikisini toplayarak buraya yazıyoruz. İkisini topladım buraya yazdım. Şu ikisini topladım arkadaşlar buraya yazdım. Bundan sonrasında azalarak gideceğinden dolayı arkadaşlar şu ikisinin toplamını buraya yazdım. Şu ikisinin toplamını buraya yazdım. Şu ikisinin toplamını buraya yazdım ve buraya geleceğim. Dolayısıyla toplamda 20 farklı şekilde Türkiye kelimesini okuyabilmiş oluyoruz arkadaşlar. Yine A noktasından yukarıdaki şekildeki bir hareketli A noktasından sağa ve aşağı hareket ederek B noktasına gelmek istiyor. Kaç farklı şekilde gelebilir diyor.
Sağa ve aşağı doğru hareket edeceğinden dolayı bu yolları bir şekilde alır. Aşağıya doğru yine buraları bir şekilde alır. Yani kalkıp şöyle şöyle gelemiyor. Yani sola doğru gelemiyor çünkü. Peki buraya kaç şekilde geliyordu? Şunların çapraz toplamı 2, buraya 3, şuraya 4, şuraya 5 şekilde gelebilir diyorduk. Şuraya yine 3 şekilde, buraya 6 şekilde, buraya 10 şekilde, buraya da 15 şekilde gelebilir arkadaşlar. Yine buraya 4 farklı şekilde geliyor. Bunları çapraz toplayarak geliyorum. Şunları topladım. <clears throat> 11 şekilde buraya geldi. Peki. Şimdi arkadaşlar şuraya kaç şekilde gelebilir? Buraya 10 şekilde geldiği için buraya 10 şekilde gelecek. Çünkü şuradan yukarıya çıkış yok. Hep aşağı doğru hareket ediyor ya da sağa doğru hareket ediyor. Yine bunları topladığımız zaman buraya çapraz olarak topladığımız için 21 şekilde gelebiliyordu. Peki arkadaşlar buraya kaç şekilde gelir? 15 şekilde bu noktaya geldi. 10 şekilde de bu noktaya geldi. Bunları çapraz toplamı olarak buraya gelebiliyordu arkadaşlar. O zaman bunları da şöyle topladığımız zaman 46 farklı şekilde B noktasına gelebilir.